Merhabalar, bugün HBB-K 2.0 tag'in kurulumu ile karşınızdayız. İlk olarak FindTag uygulamasının indirilmiş olması lazım. Buradan aça basarak uygulamaya yöneldik. Uygulamada ilk olarak bu kurallar ve koşulları Agree butonuna tıklayarak kabul etmemiz gerekiyor. Sonrasında hesabınız var ise buraya girip giriş yapabilirsiniz. Hesabınız yoksa aşağıdaki alt çizili yazı Don't have an account yet, Register now yazısına tıkladım. Biz yeni bir ekrana yönlendirdi. Şu an hemen kullanıcı adı ve parola belirliyorum. Burada iki parolanın aynı olması gerekiyor eşleşmesi için. Gördüğünüz üzere parolaları eşleştirdim. Doğru parolalara girdim. Alttaki kuralları okudum ve kabul ettim yazısının butonuna tıkladım. Register dedim. Şu an beni kaydetti. Hesabım oluşturuldu. Biraz önce oluşturduğum hesabın parolaları ile giriş yapmaya çalışıyorum. Bakıyorum şifrem doğru. Login diyorum. Kabul etti. Şu an ilk konum hizmetlerine dair izin istiyor. Buradan uygulamayı kullanırken seçiyorum. Sonrasında ise izin veri seçiyorum. İlk olarak karşınıza bu şekilde bir harita ekranı geliyor. Sonrasında eşleştirme için telefonunuzun Bluetooth'unun açık olduğundan emin olmalısınız. Bunun için geldik. Bluetooth'umuz açık şu an. Tekrardan kapatıp açalım. Bluetooth'umuzun açık olduğundan eminiz. Ve cihazın açık olması gerekiyor.
Merhabalar. Burada cihaz görmüyor. Bunun için şuradaki tuşa basılı tutuyorum 4-5 saniye. Şimdi tekrardan aramaya basıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci bir cihaz geldi. Eşleştirmiş oldum buradaki butona 4 saniye basarak.
Ardından sağ üstteki Bluetooth simgesine tıkladım. Ve şu an cihazı arıyor. Gördüğünüz üzere cihazı hemen buldu. Birden fazla cihaz buldu ama aslındaki 8C29 olan bizim cihazımız. Sizin cihazınız tek bir cihaz bulacaktır. Sonrasında seçtim cihazı. Beni yeni bir ekrana yönlendirecek. Şimdi burada cihaza isim vermemi istiyor. HBB-K verelim cihazımızın ismini. İkon olarak da burada aşağı doğru birden çok opsiyonunuz var. Ben ikon olarak kedimi seçiyorum. Devam ettim. Sonrasında Confirm butonuna basarak onayladım seçimimi. Ve cihazı şu an başarılı bir şekilde eşleştirmiş oldum. Haritada da konumu gözüküyor gördüğünüz üzere. Kurulum videosunu izlediğiniz için teşekkür ederim.